Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Fırat. Bugün sizlere C programlama dilinden bahsedeceğim. Bununla ilgili bir iki video çekmiştim. Fakat ilerideki konularla alakalı videolardı. Fakat C programlama diline ben baştan başlamak ve bunun gerçekten de mantığını sizlere aşılamak istiyorum arkadaşlar. Ondan dolayı ben C programlama diline baştan şöyle bir teorik giriş yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar hiç programlama dili bilmeyen aranızda vardır mutlaka. Programlama dili bilen ama C'yi de öğrenmek isteyenler olabilir arkadaşlar. Ben C'yi çok tavsiye ediyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü birçok programlama dili aslında C programlama dilinden üretilmiştir. Yani C programlama dilinin mantığına dayanarak geliştirilmiştir. Dolayısıyla C programlama dilini bilen bir ister bir mühendislik adayı olsun, ister bir programcı olsun çok çok öne geçecektir. Dolayısıyla diğer programlama dillerini öğrenmesi de çok kolay olacaktır. Şimdi C programlama dilini bilen bir kimse, burada algoritma geliştirme becerisi kazanan bir kimse diğer programlama dillerine inanılmaz hızlı geçer. Çünkü sadece değişen syntax oluyor. Ama derseniz ki işte bu programlama dili işte nesne yönelimli özelliği mesela yok, çok yok desteklemiyor derseniz hani C++ mesela nesne yönelimliği konusunda çok daha iyi. Bir de C programlama dili, C temelli programlama dili mesela C++'a örnek vereyim. Çünkü C++'a da geçmeniz için C'de bir temeliniz olması gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu da bu kadar önemli arkadaşlar. Bu basamak olarak düşünün, temel olarak düşünün arkadaşlar. Oraya geçmek için de C'yi bilmeniz gerekiyor. Dediğim gibi. Misal bir otonom araçlarda bir proje geliştireceksiniz. Görüntü işlemeyle alakalı nesne tespiti üzerine. Python biliyorsunuz. Benim Python'la ilgili videolarım da var nesne tespitiyle alakalı. YouTube'da girip bakabilirsiniz. Ama gerçek zamanlı bir uygulama geliştiriyorsanız, ya o an tespit etmesi gerekiyorsa bu Python yavaş kalacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla C++ dili burada da çok kullanılıyor. Her yerde çok kullanılıyor. Gömülü sistemlerde kullanılıyor. C, C++. Ondan sonra elektronik uygulamalarda robot yapmada, işte roket yapmada hepsi birçok şeyde kullanılıyor arkadaşlar. Biz Arduino ile çalışıyorduk. Arduino'da da C'den esinlenerek geliştirilen bir ortam. Dolayısıyla buna hakim olun arkadaşlar. C'yi gerçekten iyi öğrenin diyorum ben yani. Şimdi biz böyle bir ekran gördünüz. Bu ne? Bu IDE arkadaşlar. Integrated Development Environment, yani geliştirme ortamı arkadaşlar. Bunu nereden indireceksiniz? Ne yapacaksınız? Çok basit arkadaşlar. Hemen ben burada açtım zaten Google'dan. Şimdi bunun ben linkini aşağı koyacağım arkadaşlar. Buradan gelip download'dan arkadaşlar indirebilirsiniz bunu. Direkt kurulum yapın arkadaşlar. Kurulum yaptıktan sonra masa üstüne gelecektir zaten. Buradan File'dan New Source file diyerek yeni bir file oluşturabilirsiniz ya da buradan source file'ı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Çalıştırmak için de execute compile run deyip buradan ya buradan direkt çalıştırabilirsiniz. Buradan compile edebilirsiniz vesaire. Compile ve run edebilirsiniz buradan. Buradan compile, buradan run edebilirsiniz. Bunları sağlarsınız. Bunları zaten çok çok kullanıyor olacağız. Daha iyi oturacak yani. Tamam. Şimdi C dedik. Bu nedir? Bir gelişiminden bahsedelim. Ben buraya zaten notlarımı aldım. Şimdi Bell laboratuvarlarında geliştirilen. Hani çoğunuz bilir Bell laboratuvarlarını. Elektroniğe falan bilginiz varsa Bell laboratuvarlarını bilirsiniz arkadaşlar. Benim aklıma gelen burada yanlış hatırlamıyorsam transistörler de burada geliştirilmişti. Birçok buluş burada sağlandı, geliştirildi. Mühendisliğe çok katkısı var yani. Ken Thompson ve Dennis Ritchie tarafından Unix işletim sistemini geliştirmek amacıyla B dilinden türetilmiş yapısal structural bir programlama dilidir arkadaşlar. Çok çok önemli bunu bilmek giriş anlamında. Geliştirme tarihi 1972. Genel kültür kazanmak anlamında arkadaşlar. Gelişme tarihi 1972 fakat bunlar sonradan bir kitap çıkartarak daha da yaygınlaşmasını sağladılar arkadaşlar. Onu hemen ileteyim burada. Uygulama programlarında zaten başta da söylediğim gibi nesne yöneliminin ortaya çıkmasından sonra C programcıları büyük ölçüde nesne yönelimini destekleyen C++'ına geçmişlerdir. Zaten hani şunu derler, programlama dilinde en önemli şeylerden bir tanesi, belki duymuşsunuz, nesne yönelimli programlamadır falan pişman. Bu konuda pek çok kimse bunu deklare etmiştir zaten. Nesne yönelimli programlamanın C'deki zayıf olmasından dolayı daha doğrusu bunu destekleyen C++ diline geçmişlerdir. Sizler de zaten C'yi öğrendikten sonra C++'a hızlı bir şekilde, sadece C++ değil, işte efendime söyleyeyim Java'ya, C Sharp'a, Objective-C hepsine çok rahat bir şekilde geçebilirsiniz arkadaşlar. Ben burayı çok fazla uzattım gibi. Neyse biraz ne yapacağız, ne edeceğiz onlara bir başlayalım arkadaşlar. Şunları bir silelim. Şimdi arkadaşlar include diyerek, şurada include diyerek arkadaşlar bu şekilde kütüphanelerimizi ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim en önemli kütüphanemiz çoğunlukla kullanacağımız stdio.h kütüphanesi. Peki bu stdio.h nedir derseniz, stdio.h kütüphanesi işte bizim kullanıcıdan yani klavyeden bir takım değerler almamıza, ekrana bir takım değerler basmamızı sağlayan, yani bizim programlamada en çok kullanacağımız kütüphane, giriş çıkış fonksiyonlarını sağlayan bu tool'ları, araçları bize kazandıran program, kütüphane, özür dilerim. Bu kütüphanemiz. Atıyorum include bir tane daha ekleyelim. Math.h diyelim arkadaşlar. Bu kütüphanede matematiksel işlemleri gerçekleştirmek için kullandığımız kütüphane. Pek çok kütüphane var. İnternetten araştırabilirsiniz bu kütüphaneleri. İstediğinizi, dilediğinizi kullanabilirsiniz. Olmayan kütüphaneleri de indirebilirsiniz arkadaşlar. Onlara da video diyorum. Void Int main void. Şimdi arkadaşlar int main void nedir arkadaşlar? Bu int main yazdıktan sonra main'den sonra yazacağımız kodların, yazacağımız programın başladığını haber verir arkadaşlar. Bundan sonra ben işlemlerimi gerçekleştireceğim. Onun için öbeğim int main void. Şimdi öbeğim bu. Programın sonlansın. Sıfır değeriyle programın bunu görünce direkt sonlanacak arkadaşlar. Programın sıfır değeri exit value 0 ile 0 ile programım sonlansın demek arkadaşlar. Ve şimdi de ekrana bir şey yazdıralım. Arkadaşlar ekrana bir şey yazdırmak için printf fonksiyonu. Ekrana bir şey yazdırmak dersiniz, basmak dersiniz. Printf fonksiyonu kullanıyoruz arkadaşlar. Bu printf fonksiyonu zaten stdio.h ile birlikte bize sağlanan bir fonksiyon, hazır bir fonksiyon. Yani bizim oluşturacağımız bir fonksiyon değil. Hazır bir şekilde paket olarak geliyor arkadaşlar. Printf fonksiyonunu kullanarak arkadaşlar istediğiniz şeyi bastırabilirsiniz arkadaşlar. Doğru formatta yazmak şartıyla tabii. Misal C dersine hoş geldiniz diyelim. Bir de önemli olan bir nokta arkadaşlar. Ben buraya noktalı virgül koydum. Şimdi buradan sonra noktalı virgül koyacağım. Bu satır okunur. Eğer koymazsan syntax hatası verecektir. Bunlara çok dikkat edin. C'de özellikle bunlar sıkıntı. Bu düşük seviye programlama dillerinde çok çok dikkatli hareket etmelisiniz. Ona göre programlarınızı yazmalısınız. Hata verirse zaten düzeltir. Sıkıntı yok. Şimdi compile edelim. Evet. Gördüğünüz gibi C dersine hoş geldiniz şeklinde yazdı arkadaşlar. Return value 0 ile çıktık ve programımız sonlanmış oldu. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için ben çok teşekkür ederim. İlerleyen derslerde aritmetik işlemlere geçeceğim hemen. Ve zaten switch case ile alakalı video çekmiştim. While ile çekmiştim. Bunlarla ilgili videolara eklemeler yapacağım. Hatam olmuş olabilir, yanlışlarım olmuş olabilir. Lütfen beni uyarın. Bana gerekli hatalarım varsa gerekli bilgilendirmeyi yapın arkadaşlar. Ben açığım. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.